Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Az önce oyuncaklarla oynuyorduk. Şimdi video çekmek istedik. O yüzden ben de düzenliyorum onları.
Bana bakın.
Ben güzel kırmızı.
Bu çok güzel bir oyuncak. Gece e, uyuyor. Uyan bakalım, sabah oldu.
Arkadaşlar. Hüdanur.
Uyudum, gece oldu. Uyan. Bakın burada civcivleri de var bunun.
Arkadaşlar bakın, bunun bunun kedisi vardı.
Sarı, turuncu ve de beyaz.
Durun.
Sen de dön onlarla. Woo! Woo! Aa, burası da var arkadaşlar.
Arkadaşlar bak, iki tane bunlar var. Biri bunun kedisini çıkardık. Bunun kedisini hala çıkarmadık. Öyle oluyor. Bunları hemen
Çok ses yapma.
Bunu size göstermedim bakın.
buraya parmağınızı koyuyorsunuz.
Bakın size şimdi evi anlatayım. Şurada bulaşık, burası mutfak. Burada yemek yapıyor.
Burası benim yerim arkadaşlar.
Şurada bir ev, birazdan yemek yedikten sonra gösteririz. Çayı koydun mu?
Su doldursana.
Şurada tane kalsın.
Koymayacağım. Bu daha hızlı.
Bowling topları düşmüş.
Bowling'den düşmüş. Bowling. <laughs>
Bowling. Bowling.
Ben de şununla oynuyorum.
Dam çocuklar kaç kişi?
Ee, burada altı kişi var. Şurada da üç kişi var.
Arkadaşlar ben bununla oynayacağım.
Aa, zeytinyağı.
Bir.
Zeytin mi bu, zeytinyağı?
O zeytinyağı arkasına bakayım. Zeytinyağı.
Tam durdu bak, buradan attım. Zeynep ver, ben onu oynayayım.
Üç.
Ama ben oynayacağım. Ya.
Neyse ya, ben de şu tatlışlarla oynuyorum.
Biraz da ben oynayayım. Ge gece, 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 gündüz, gece, gündüz, gece, gündüz, gece, gece, gündüz, gece, gündüz.
yetmişte. Twitter'ın sosunu hangisi açmış?
Hanginiz açsınız?
Ben, ben açım.
Ben aç değilim.
Ay abla, ben de açım.
Ee, ben de aç değilim. Sadece palyaço aç. Yedi tabak yeter.
Ama yeterli tabağımız yok.
Şunlar
Ee, bir şey olmaz.
Neyse hep hepsi beraber yesin.
Beraber.
ama şunlar
Süpermen yemek yiyecek mi? Benim işim var, ben gideceğim. Spiderman. Hayır, Superman. Superman. Superman'in işi yok. O gitti, biri alıyormuş. Gitti onun, onun işi.
ben de gideyim süper Süpermen'e
Köpek. Onda da köpüş. Burada da Superman. Superman'i getirme, onun işleri var.
Süpermen. Süpermen.
Sen Süpermen'i mi oynatacaksın?
Evet.
Superman'in işi var Zeynep. Ona acele ettirme. Tamam, altı kişi yeter.
Hayır. Ben şey yapacağım, onu hareket ettireceğim.
Doldurun tabakları.
Ben çok açım. Hmm. Bakın bunun adı inek, bunun adı köpüş. Bunun adı neydi?
Yunusçuk.
Yunusçuk, paylanço, burada Tuğçıl, ayıcık.
Çıkmış kuş.
Başka oyuncaklar daha var. Zeynep gel burada oyna. Birazdan yemek yiyeceğiz. Çocuklara yedirelim.
Ben gideyim.
Senle yemek beraber yiyeceğiz.
Bir dakika. Hayır, istedikleri zaman yesinler.
Ben doydum. Ben doydum.
Hepsi beraber yiyecekler.
Süperman geldi.
Zeynep Süpermen'in içi var. Ay işi var.
Süpermen'in işi.
Ayağa kalkma. Gel burada otur.
Arkadaşlar Süperman.
Bebeklere yemek yedireceğiz. Bunları koy yerine. Ay.
Ben yerine koyayım.
Minik minik minik.
Ben bile sığamam.
Aa, çay da oldu. Kim çay içmek ister?
Ben!
Ben.
Bana mor bardak.
Tamam, bir dakika.
İstediği bardak ver.
Pembe bardak.
Çocuklar maalesef şu anda akşam yemeği yok. Kahvaltı, öğlen yemeği yiyoruz.
Hadi yiyelim.
Size sonra başka bir çay.
Ben çok açım. Kaşık.
Ana çay da ay abla çay doldur.
Yok, bunlar fazla kaşıkla yenilmiyor. Çorba değil ki bunlar.
Abla çay, çay doldur bana.
Ver.
Oh, tadı çok güzelmiş.
Hüdanur sana da çay doldursun mu?
Benimki üç ben şekil çıkacak.
Hüdanur sana da çay doldursun mu?
Ben ben şekil yiyeceğim.
Abla Hüdanur'a da çay doldur.
Şekilli.
Hüdanur'a.
Benimkiler çok güzel. Şekilli şekilli.
Birazcık şeker de koyayım.
Ben kurbağa yiyeceğim. Balık yiyeceğim.
Balık o. Ay Hüdanur. Ay! Çay döküldü, çay döküldü.
Aa, ayağım. Ağlama ağlama, geçti geçti.
Bana bak ben çay. Ay abla ben çay doldur.
Yunus balığı Yusufçuk bunu yiyecek. Yunus balığı bence.
Elif nerede?
Hepsi yemeğini yedi. Hav hav hav. Hepsi, hepiniz yediniz mi? Evet. Hav hav hav. Bu, bu nasıl konuşuyor?
Konuşsun sanıyorum.
Dökeceksiniz şimdi şuraya koyayım.
Çocuklar kim doydu bakayım?
Hepsi doydu. Hepsi yemeğini yedi.
Anne ben dolma. Anne, abla bana şey şey.
Doydun mu sen? Doydun mu sen?
Abla bana yemek hazırla.
Ben bir yatağa yatırayım bunları.
Benim karnım çok acıktı.
Şimdi biraz öğlen uykusuna gidelim. Efendim? Ha şimdi biz kendimizi yiyeceğiz.
Benim karnım çok acıktı. Ben kendime mısır
Birazdan.
Bir dakika bir dakika ben başka bir yemek hazırlayacağım kendimize.
pişireceğim. Ben kendime mısır pişir bana.
Hayır, biz önceden yemiştik.
Siz burada oturun.
Ben fazla doymadım ama.
Ben bunları tam şunların artıklarından yiyebiliriz.
Kendime ben kendime e,
Akşama kadar şey var.
Akşam yemeğini ben yapabilir miyim?
e, mısır mısır pişireceğim.
Yok, akşam yemeğini de ben yapacağım.
Kek pişireceğim.
Yarın sıra sende.
Bir de bunu pi, e, muz pişireceğim. Hemen fırınımı açayım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmayı,
Bir dakika.
Like atmayı ve like atmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.